Dur öyle. Oha. Ağzına tüküreyim. Tamam. Oo, fight'ın göbeği. Oha. Dur dur dur. Beleskil beleskil çok severim. Allah cezanı. Meditasyon yapıyorum. Bunun lootundan beş elli altı almam lazım çünkü beş elli altı bitmek. Allah belanı vermesin. Oraya bakın bakayım. Bak bakayım, bakabiliyorsunuz mu? Şimdi seri izle. <laughs> Dur dur dur. Ay yanıyor yanıyor. Geliyorum. Tavalayacağım onu. Tavalayacağım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. İnanılmaz enerjik olduğum günlerden bir tanesinde militariye atlıyoruz. Uçak tam olarak üzerinden geçiyordu. Burada birazdan kıyamet kopacak. Bizim de performansımız bir oyun ve bir video içerisinde en fazla bu kadar enerjik olabilirdim diye düşünüyorum. O yüzden gözlerime bakacak delikanlı arıyorum da nerede bu adamlar ya? Oo, C tarafı yanıyor, C tarafı yanıyor. Geleceğim oraya. Oraya geleceğim. Durun durun. Yemeyin birbirinizi. Dostlar bu arada Arabiklere yaptığımız besteyle ilgili, yani gitarlı girişle ilgili büyük bir yoğun talebi, böyle öküz gibi talebi dünkü videonun yorumlarında gördüm. Canımsınız, saygılar öncelikle. Ben de şimdiden yeni beste düzenlemelerine başladım. Oha, C yanıyor. Hemen oraya şöyle biraz şimdi blackboard yapıyoruz. Adamlar var. Tamam. Dur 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 dur. Bir dakika. İçeride pusuyorlar bu arada. Geldim geldim geldim. Lan oğlum. Ne güzel üçüncü şans yapıyorlar, görüyor musunuz? Bak. Ben Arabik kardeşlerimize bakın bakın. La Arabik Parti ne oluyor bu da? Bir tane sosislimiz var. Tam adı olarak bir tane sosisli buralarda geziniyor. C'de var ya cayır cayır ya. O C'ye acilen girmemiz lazım. Adamların birinde M dört var dostlar. Onu seri bir şekilde alalım. Ver M dördü, ver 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 ver. Tamam tamam tamam. Çok güzel çok güzel. Çok... Ha, ne diyordum? Gitarlı giriş geliyor dostlar. Ayrıyetten birkaç gün içerisinde ne geliyor? Birazdan şu anda biliyorum yani hep bir akıldan tahmin ettiğinizi biliyorum. Kulübe pususu yeni bölüm dostlar. Hem de müthiş sürprizdi. Bakın yanımızda bir YouTuber isim de olacak yani öyle söyleyeyim, trollerken beraber trolleyeceğim. Bir dakika, ses kasmam lazım. Ananı. Oha. Tamam. üç C bana sıkıyor. Bu önümdeki C'de bir squad falan var bu arada. Bir dakika. Çatıda sürünen mi var? Yok tamam. üç C var, onu biliyoruz. Bak hala bana sıkıyor bu arada. Allah aptallık mı edeceğim bilmiyorum ama oynuyorum. Bir dakika. Bu ne? Ana. Reload atayım geliyorum, dur. Dur öyle. Oha. Ağzına tüküreyim. Tamam. Oh.
Nerede lan o? Ananı avradını. Allah cezanı vermesin. Bak bak hepsi var. Bak klan bunların. Bak isimlerin başlarına bakın. Bir Arabik klanı nasıl yok edilir? altı yedi saniye içerisinde bir squad nasıl yok edilir? Onu izlediniz. <laughs> Oha! Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl yaptım lan onu? Bunlar, bak, bunlar ne yapıyorlar içeride? Bak koşuşturuyor. Sabahtan beri bana atladı bir tanesi. Bana sıkmayı biliyordunuz. Gelin bakayım. Bak bak bak. O da atladı bak bak. O da atladı. Lan ne yapıyor bunlar? Ay ne oynadık burada, hala kalbim hızlı atıyor bu arada. Dostlar bakın hiç uzatmaya gerek yok. Bence bu video şu andan itibaren güzel bir like sayısını hak etti diye düşünüyorum. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesiniz. Vallahi hatırlatma amaçlı şu anda söyleyeyim. Bunlar ne yaptı? Atladılar en son, ne sağdan çıktılar ne soldan çıktılar. Benim de like atan tüm dostlarıma sözüm olsun ki bu eli çok güzel geçireceğiz. Ama bunlar nerede ya? Şurada bir iki kişi vardı. Lan neredesiniz ya? Allah'ın sosislerine bak, yok oldular. İçeride pusuyorsunuz değil mi? İçi, içeride var ya bunlar üçüncü şans yapmıyorsa ne olayım ya? Bir dakika.
Gel buraya gel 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 gel. Nerede lan bunlar? Lan bu ne? Yok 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 yok. Her yerde yok, hiçbir yerde yok. Bu ne ya? Ağzına tüküreyim. Nasıl hiçbir nerede bunlar ya? Puh sizin gibi rakiplere. Puh yemin ederim ya. Böyle bir şey olamaz. Adamlar yok oldu. Yer yarıldı, yerin içine, içine girdi sanki ya. Lan nereye gitmiş olabilirler ki bunlar? Yatarak mı kaçtınız? Ne yaptınız? Yani yatarak kaçmış olması lazım eğer burada yoksa. Aa.
Dostlar size bir şey diyeyim mi? Bakın sol tarafta adımızı takip edip hani içeri girer girmez orada dört kişiyi altı yedi saniye içinde vuruş vurduğumuzu görünce kaçıp gittiler abi. Bak yemin ederim size kaçıp gittiler. Hani vallahi de doğru billahi de doğru. Başka hiçbir ihtimal yok. <laughs> Adamlar korkup kaçtı yemin ederim ya. Dostlar militariyi A'dan Z'ye gezdim diyebilirim. Elektrik direğine çıktım, her yere baktım, yok. Adamlar bildiğin korkudan gittiler abi. Hani onlara onu yapan iki kişilerdi sanırım. Onlara onu yapan bize neler yapmaz kafasında çekip gittiler valla. İşin özünde militariyi tertemiz yaptık. Ee, bunların köprü tutabilmiş olma ihtimali var. Bu köprüden geçtik, diğer köprüye süreceğim şimdi. Hani biz gidelim onu köprüde yeriz kafasında olabilirler. Bakalım. Baba baba drop düşüyor, drop. İşte bu. Geliyorum. Çok sevindirik, mükemmel bir haber bu ya. Ne dünya haramın ah pişti teyar, Azrail canım babe ah pişti teyar, mine dünya haram. Geldim geldim. Nerede la o? Tamam. Temiz galiba. Seri bir şekilde alacağız. Bir dakika. Geliyorum. Ver bir. Oha. O ne ya? Gördüm ki ben onu. Kanka ama öyle bir gelmek yok ama yine de sen bilirsin ya. Nur topu gibi bir M iki yüz kırk dokuzumuz oldu. Karşımızdaki squadlara karşı bize müthiş bir avantaj sağlayacak inşallah. Hemen şöyle şu loot'a da bakalım serice. Güzel güzel güzel. Tamam çok tatlı. üç x'imizi de aldık. Severiz. Gidelim. Hadi bakalım. Bir Poçinki ziyaretimiz var. Poçinki'nin yolları taştan geliyor Vural Başkan. Hadi bakayım. Abi kaynana ne yaptım sana? Poçinki Poçinki. <laughs> Ulan var ya ne anılarımız var be. Aga be, şu yollar var ya dili olsa kastı bu arada. Oha. Çok kastı. O ne?
Oo, fight'ın göbeği. Oha. Tamam. Dur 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 dur. Beleşkil beleşkil çok severim. Allah cezanı. Tamam. Oy, o ne? Bir dakika. Tamam. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Hemen can basmamız lazım. Lan çevrede de çok az var. Bak şu kulübede hemen terk etmem lazım abi. Çevrede çok az varsa kulübeye girmek hiç hayırlı bir... Aha, gerçi bu kulübeden çıkılıyor. Bazı ilginç YouTuber dostlar da bizim serimizi çalalım derken bazı da işte şey yapıyor böyle. Bu kulübede falan sıkıştırmaya <laughs> çalışıyor. Gördüm var ya, o kadar eğlendim ki. Hani bir işi emeksiz yaparsan onu bile yaparsın. Gördüm onu bir de. Tamam lan. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Of ulan of. Yemin ederim kör oldum. Yemin ediyorum Allah benim cızır zızır etsin ama o nasıl bir eğim ya? Bazen tutuyor dostlar. Bazen tutuyor. Bazen oluyor. <laughs> Şu anda kendim var ya. Hani yaramazlık yapıp böyle suçluluk şeyine giren çocuklar olur ya. Şu anda kendimi öyle hissediyorum çünkü Leşanzo bir spreydi. Neyse ki vurduk ya. Şunun lootundan beş elli altı almam lazım çünkü beş elli altı bitmek... Allah belanı vermesin. O ne lan? Oha! Abi Otoros zırhlı mı lan? Lan zırhlı mı o araba? Allah aşkına birisi bana desin ki bu araba zırhlı mı ya? Yüz mermi attım ya. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim. Ter döktürdü bu el bize. Bu ne? Hayatımın en heyecanlı ellerinden bir tanesi.
جاي يفنشنا
O ne? Ne diyor lan o? Nerede lan o? Pusuyor ya burada.
يا جدعان، جاي يفنشنا
Pusuyor la bu. Dur dur dur. Nerede pusuyor ki?
يا جدعان. انتوا معاكم عربية انتوا.
Lan nerede bu? Mermim çok az. Mermim çok az abicim ya.
يا اسطى ما تفنش يا اسطى، ما تفنش يا اسطى، ما تفنش يا اسطى، يا اسطى ما تفنش.
Oynuyorlar.
انت هتفنش يا اسطى؟
Oynadılar.
مش بيفنش يا عم.
Ne anlatıyor lan? Ne de konuşuyor lan? Tamam, geliyorum. Bir tane önümde. Bir dakika. Hay Allah. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Ağzını tük. Karış karış. Yine gelen var. O, o kim ya oğlum? Bitmedi mi burası ya? Bu ne? Kaç kill aldık lan burada? Biz buraya kaç kille geldik? Geliyor. Mermi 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 mermi. Allah'ını seven üzerime mermi atsın. Aynen aynen aynen. Geliyor. Aa, sosisli mi lan bu? Lan oğlum bu saatten bu saate nasıl kalabilir ya? Abi inanamıyorum. Esrarengiz olaylar nokta com bak yine peşimizi bırakmıyor. Kendime gelmem lazım. Meditasyon yapıyorum.
Tamam, kendimdeyim. Her şey yolunda. Vallahi var ya, adamların da lootu lootmuş ha dostlar. Vallahi beleş o kadar tatlı oluyor ki. M yirmi dördüm var, sekiz x'im var, M iki yüz kırk dokuzum var. Şimdi Allah'tan daha belamı mı isteyeyim, ne yapayım yani ben, değil mi? Allah'tan bunu basayım da ben. Ama ne dedim? Elin başında ne dedim? Daha abi enerji başka bir olay ya gerçekten. Ne dedim? Gözlerime bakacak delikanlı arıyorum dedim. Bakabildiler mi? Bakamadılar. Siz bakın bakayım. Bak bakayım, bakabiliyorsunuz mu? Şu drop'a bir bakayım bak. Yeleğimiz bu arada çok kötü. Yeleği yenilemek lazım. Bir squat'a karşı kalmış olduğumuzu düşünüyorum bu arada. Ne diyorsun? Aman aman aman. Pu pu pu. Ayak sesi var evde bu arada. Şimdi bu kardeşimiz büyük ihtimalle büyük bir alfa pusucu. Bak bak bak, kafası görünüyor. Kafasını gördünüz mü? Arkadaşı falan var mı diye bakıyorum da. Baksana öyle. Bir bak. O ne ya? Suk Lan adam scope açınca. <laughs> Bir de gaz maskesi de <laughs> sivrisinek gibi çıkıyor oradan anasını satayım ya. Al bunu. Şunu bir al. Bak seversin onu. Bu ara bak yine bombaları kötü atmaya başladım ya. Geçen hafta nasıl cuk diye oturtturuyordum. Bu hafta yapamıyorum. Onu fark ettim kendimde bak. Mesela şimdi Allah cezanı ağzına sıçayım. Ölmem değil mi lan? <laughs> Tamam. Düşünsenize şu oyuna şöyle bir son. Lan ne gülerim. Sen, sen bomba mı atıyorsun bana? Sen bomba mı at? Ben bunu üç x'e çekeyim, böyle durayım bak. Nasıl olsa çık çıkınca vururum bak. Böyle duracağım. Hiç kıpırdamayacağım bak. Kafayı çıkart. Çıkart o kafayı. Çekiyorum. Çek. <laughs> Ulan ya. Bu arada artık üç versus birizdir diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Ön tarafa bir tane drop atmış. Şimdi benim her şeyim full tabii ki de dostlar. Onun için değil de. Adam buluruz belki diye bir gidelim. Dolanalım şöyle bir. Şöyle bir dolanalım. Aha. Kulübenin orada adam var. Dur bir dakika. Oha. Uzi mi? Bakın bu dediğim şaka değil. Bu saate kadar Uzi saklayan rakipler tehlikeli olabiliyor. Vallahi bak Uzi adam mesela çok iyi oynuyor. Yakın mesafe girmemek gerekiyor onlarla. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gel öyle. Tamam. Allah cezanı vermesin. Lan oğlum nasıl ölmedi ya? Tamam. Oynama. Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim dün bir tanesi. Aha bak kit basıyor lan. Kulübede misin lan sen? Bir dakika. Dur dur dur. Al bunu. Tamam. Konum değiştiriyoruz. Gelme üstüme gelme. Evde. Bir dakika bir bomba. Lan oğlum maymun musun? Maymun. Bir yerinde dur ya. Şey diyeyim, bunun kankisi bot gibi sanırım ha. Çünkü o kadar saat boyunca bana hiç oynamadıysa kesin bir topiklik vardır o işte. Senin kankin nerede la? Kankin nerede? Bakıyoruz. Tamam. Nereye kaçmış ol... Duydum.
Tamam bir dakika. Sakin ol. Sakinliğini koru. O silahı yavaşça yere bırak. Soldan oynuyoruz. Aynen aynen. Bu acı... Arkadaşı acemi. Aga be. Aga be. İsmail abi yak yak. Oha bir versus bir kalmışız. Tamam. Şimdi gel de bu adamı bul. Böyle durumlarda aracınız varsa dostlar bu sizin için bir avantajdır. Alanın uç kısımlarından böyle arabanızı sürerek rakiplerinizi böyle kolay bir şekilde gördüm bu arada ben. Adam yatıyor. Adam yatıyor. Aha da bak şurada yatıyor. Şurada bir yerde yatıyor. Gördüm, sürünüyordu çünkü. Geri sarıp bakın. Aa bak bomba atıyor. İnanmayanlar geri sarıp bakabilir diyecektim ki bomba attı zaten. Orada yılanlıyorsa bu da acemidir. Buna bir tava denememiz yok mu? Bence bu buna bir tava deneriz ya. Dostlar Win'i, Win'i hep aldığımız için düşünüyorum ki şu anda buna tava denerken ölsem bana kızmayacağınızı düşünüyorum. Bu bizim için bir eğlence olacak. O hala ağacın arkasında bu arada. Halen bak, halen ağacın kıpraşmadı bile, biliyor musun? Kıpırdamadı adam, kımıldamadı ya. Ne olursa olsun ölmeyi göze alarak ona şey deneyeceğim. Tava deneyeceğim, tamam mı? Söz, hadi bakalım. Şöyle de bir söz istiyorum şu an. Yaparsam atmayanlardan like'larını alırım. Hatta abonelik de alırım. Şimdi bak bu iş biraz mesele yani. <laughs> Şaka şaka dostlar. Onlar tabi bu işin şakası içinizden nasıl geliyorsa öyle olsun da. Bu adam neden hala kıpraşmıyor? Lan oğlum niye çıkmıyor bu ya? Allah Allah. Çok ilginç değil mi? Televizyon beni biraz önüme verdi. Şöyle biraz arabayla bir hareketleşeyim. Belki bir tepki mepki verir, bir şey yapar. Şöyle geçeyim. Aha. Bak bak. Seni gidi fare. Seni gidi yılan faresi. <laughs> Bu ne derseniz bilmiyorum. Bu da yeni çıktı. Bir tane smoke atacağım şöyle. Lan aslında smoke'umu kullanmasa mıydım ya? Sıkıntı şu ki aramızda yol var. Sakin ol. O iyi sıkıyor ha. Şunu ben patlatayım da. Sorun şu ki dostlar aramızda yol var. Bir sonraki safe zone'u bana vermesi lazım oyunun. Yol var deyince de kendimi <laughs> falcı gibi hissediyorum. Ne gördünüz? Hmm, yol var. <laughs> Bir yol var. Önümüzdeki yol sıkıntı ya. Yarınım yokmuş gibi koşacağım üstüne bak yemin. <laughs> Tipe bak tipe. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Adam azimli azimli. Azimle yılanlayan çimeni delermiş. Size bir şey diyeyim mi? Bir sonraki safe zone net bende bu arada. Bak sağ üstte bakın. Bir sonraki safe zone yüzde yüz bende bu arada. Sisim olsa çok güzel olurdu ya. Atardım yola. Yolda koşardım onun üstüne de sis yok. Neyse sağlık olsun. Alan kıçına geldi bak. Kıçına geldi, alan hala çıkmıyor. Ama bir sonraki safe zone ondan çıkacak. Aha <laughs> safe zone bende. Tam bende hem de, tam mecbur çıkacak. Şu anda bu safe'i görünce şu adamın tipini görmek isterdim bu arada ya. Molotov. Aa bak smoke atıyor. Tamam. Şimdi bize lazım olan smoke'ları bu attı dostlar. Bak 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 bak. Her yere smoke atıyor. Şimdi o bir kalksın, ben yürüyüş yolunda onun bir molotof atayım da görsün <laughs> bakayım. Dünya kaç bucak. Bak kalktı. İzle şimdi. Seri izle.
Dur dur dur. Ay yanıyor yanıyor. Geliyorum. Tavalayacağım onu. Tavalayacağım. <laughs> Abi. Kendimi alkışlıyorum bak, yemin ederim. Mükemmel plan ya, kusursuz. Profesyonel bir plan yaptık ya. Yemin ediyorum Arabik kardeşimizmiş. Geçmiş olsun artık, ne diyeyim. Mükemmeldi. Vallahi baştan sona bence mükemmeldi. Tabi takdir size ait dostlar. Çok eğlendim. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkür ederim. Umarım sizler de benimle birlikte eğlenmişsinizdir diyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bu arada bak bütün dediklerimi yaptım. Bu videoda dört yüz bine çok az kaldı. Bir abonelik çok önemli, tamam mı? Canımsınız, saygılar. Görüşürüz tekrar. Hadi bay. Kapat. Kapat videoyu.